Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları'nın problemlerin ilacı soru bankasında hareket problemleri dördüncü testin çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Bir balon bin altı yüz kilometrelik bir yolun dörtte birini saatte yüz kilometre hızla, hemen şöyle dörtte birini alacağız. Ee, sonra geriye kalan yolun da yarısını alacakmışız. Tamam, süper. O zaman ben ne yapayım? Hemen şöyle bir yolun tamamına, şöyle yolunun tamamını baştan sona işaretliyorum. Hem dörtte birini hem de yarısını alacaksak o zaman yolun tamamına sekiz x demek istiyorum. Çünkü dörtte birini aldığımda bu ne yapacaktır? iki x yapacaktır. O zaman şurası iki x olacak. Burası altı x olacak. Ardından burayı yüz kilometre hızla, yüz kilometre bölü saat hızla, kalan yolu ise ne diyor? Kalan yolun yarısını. O zaman burayı da ikiye bölmem gerekiyor. O zaman buraya üç x kalır. Buraya da üç x kalır. Tamamına da sekiz x dedim. Hemen şu sekiz x'i sileyim. Ve soruyu çözmeye devam edelim. Hadi bakalım. Yolun tamamına sekiz x dedim. dörtte biri iki x yaptı. Kalan yol altı x. Yarısı üç x, üç x. Şimdi soruyu baştan okuyalım. A. Yolun tamamı bin altı yüz kilometreymiş. O zaman sekiz x'i ben bin altı yüze eşitlediğimde buradan x'i iki yüz elde ederim. Demek ki e, yolun dörtte biri iki x idi. E, burası dört yüz yapacaktır. E, burası üç x. üç kere iki altı yüz, altı yüz diye parçalayacağız. altı yüz ve altı yüz diye parçalayacağız. Süper. E şimdi soruyu tekrardan baştan okuyalım. E, dörtte birine yüz kilometre hızla, bakın yüz kilometre. E, kalan yorum, yarısını yüz yirmi kilometre bölü hızla, yüz yirmi kilometre bölü saat hızla e, ve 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 geriye kalan yolu da yine yüz, bu sefer yüz elli kilometre bölü saat hızla e, ne yapıyormuş? Gitmiş. Buna göre bin altı yüz kilometrelik yolun e, tamamını kaç saatte almıştır diyor. Hemen süre eşittir x bölü v'den. E, yolumuz dört yüz, hızımız yüz artı yolumuz altı yüz, hızımız yüz yirmi artı yolumuz altı yüz, hızımız yüz elli dediğimizde toplam süreyi hesaplamış olacağız. dört yüzü yüze böldük mü dört kere var. altı yüzü yüz yirmiye böldük mü beş kere var. Ve altı yüzü yüz elliye böldük mü kaç kere var? Yine dört kere var diyeceğiz. Toplam dört, beş, dokuz, dört daha on üç saatte alır deyip Edirne'yi işaretleyebiliriz. Hemen ikinci soruyla devam edelim. Saatteki hızı yüz yirmi kilometre bölü saat olan bir tır dört bin seksen beş metre uzunluğundaki bir tüneli yüz yirmi üç saniyede tamamen geçiyor. Buna göre tırın uzunluğu ne kadardır? Bununla ilgili bir önceki videoda zaten çözüm yapmıştık. Hatırlayın. E, tırın boyu ve e, aynı zamanda tünelin uzunluğunu toplayacağız. Ve o bizim toplam aldığımız yola eşit olacak. Şimdi tır zaten dört bin seksen beş metre.
Ee, nasıl bir tırmış ya bu? Yok, tünel <laughs> dört bin seksen. Ben de diyorum ki dört kilometrelik bir tır mı olur ya? Şimdi tırın uzunluğunu bilmiyoruz zaten. O zaman şöyle yapalım. Hmm. Bu arada hız kilometre bölü saat. Bunu yine biz ne yapacağız? Metreye çevirebiliriz ya da e, aynen öyle. Şöyle yapalım isterseniz. Saatteki hızı yüz yirmi kilometre ise o zaman altmış dakikada yüz yirmi kilometre hareket ediyormuş. E, ardından o zaman saniyede şöyle diyelim. altmış dakika üç bin altı yüz saniye yapar. üç bin altı yüz saniyede yüz yirmi kilometre yol gidiyormuşuz. Ee, yüz yirmi kilometrede hatta yüz yirmi bin metre olduğu için böyle yapalım isterseniz. yüz yirmi bin metre. Ee, gidelim o zaman saniyede yüz yirmi bini üç bin altı yüze bölelim. iki sıfırı götürelim buradan. Buradan bin iki yüz kalır. Yani aslında bin iki yüzü otuz altıya bölelim arkadaşlar. on iki ile sadeleştirirsek yüz, on iki ile sadeleştirirsek üç. Yani saniyede yüz bölü üç metre hareket ediyormuş. Saniyede yüz bölü üç, tamam. Ee, şimdi toplam yüz yirmi üç saniye hareket ediyorsa o zaman aldığımız yol yüz yirmi üç çarpı yüz bölü üç. yüz yirmi üç üç sadeleşir. dört, kırk bir kere var. kırk bir kere maşallah deyip dört bin yüz diyeceğiz arkadaşlar. E, toplam aldığımız yol. Bakın toplam aldığımız yol dört bin yüz metre olacak. Yani tünelin boyuyla tırın boyunun toplamı dört bin yüz metre olacak. E, ve tünelin boyu ne kadardı? dört bin seksen beş metreydi. O zaman bundan dört bin seksen beşi çıkarırsak e, bizim tırımızın boyu on beş metre. Yine çok uzunmuş ya bayağı. on beş metre olacakmış deyip Denizli'yi işaretleyebiliriz. Üçüncü soruyla devam edelim. Bir vapur durgun suda bir kıyıdan karşı karşıya altmış kilometre bölü saat hızla gidip aynı rotayı takip ederek doksan kilometre bölü saat hızla dönmüştür. Buna göre vapurun gidiş dönüşteki ortalama hızı ne kadardır? Ortalama hız nasıl bulunuyordu? Toplam yol bölü, yani alınan yol bölü harcanan zaman. Şimdi e, yol aynı yol. O yüzden x'i e, neydi? Süre, süreyi bulmak istiyorsun. Mesela giderken x kilometre gitsin. O zaman hatta bunu e, şeyi bile yapabiliriz arkadaşlar. Değer vererek bile yapabiliriz. Gitti yola x demek yerine hem altmışını hem de doksanın ortak katı olan bir sayı verebiliriz. Mesela atıyorum yol yüz seksen kilometre. Tamam. Şimdi giderken ve dönerken gideceğimiz için toplam alınan yol, dikkat edin alınan yol dedim. Alınan yol üç yüz altmış kilometre. Giderken yüz seksen bölü altmıştan üç saat. Dönerken yüz seksen bölü doksan iki saat. Yani toplam ne dedim? Tekrar söylüyorum. Alınan yol bölü harcanan zaman. Alınan yol git gel üç yüz altmış kilometre. Harcanan zaman giderken üç, gelirken iki, beşe böleceğim arkadaşlar. Oranladığımda da yetmiş iki kilometre bölü saat olacaktır. Hocam yüz seksen kilometre değil de başka bir sayı versek de olur muydu? Olurdu. Yine yetmiş ikiyi bulacaktınız arkadaşlarım.
Evet, dördüncü soruyla devam edelim. Tugay ve Aylin'in dakikada hızları sırasıyla kırk beş ve kırk sekiz metredir. Tugay ve Aylin aralarında iki yüz on dört metre var iken aynı anda birbirlerine doğru yürüyorlar. Buna göre üç dakika sonra Tugay ve Aylin arasındaki uzaklık kaç metre olur? Bakın üç dakika sonra diyor. E, yol hız çarpı zamana, yani x eşittir v çarpı t'dir arkadaşlarım. kırk beşi üç ile çarptığım zaman bu arkadaşımız kırk beş çarpı üç yüz otuz beş metre giderken kırk sekizi üç ile çarptığım zaman sekiz kere üç yirmi dört, dört kere üç on iki, yüz kırk dört metre yol gider. Ee, şimdi acaba ne oluyor? Birbirlerini mi geçiyorlar? Bakalım. Evet, birbirlerini geçiyorlar. Şöyle, çünkü bu yüz otuz beş metre gideceği için bu da yüz kırk dört metre olacaktır. Ee, şöyle yapalım isterseniz. Aralarında iki yüz on dört metre vardı. üç dakika sonra dakikadaki hızları kırk beş. Aynen. kırk beş gitsin bu. Hemen şuraya varsın. yüz otuz beş metre. iki yüz on dörtten iki yüz on dörtten yüz otuz beşi çıkaralım. Ee, kaç kalır? on dörtten beş çıktı. dokuz, on, yetmiş dokuz metre kalır. Yani tam şurada e, oluyor e, arkadaşımız Tugay. Tugay tam burada. E, şuraya da yetmiş dokuz yazalım tekrardan. Diğer arkadaşımız da yüz kırk dört metre gidecek. yüz kırk dört metre gideceği için de bu sefer iki yüz on dörtten yüz kırk dört çıkaralım. yüz kırk dört çıkarırsak sıfır, on bir, yedi, yetmiş metre. Bakın şurası yetmiş metre olacak. Çünkü yüz kırk dört gitti. yetmiş daha eklersek iki yüz on dört yapar. Şimdi yetmiş, yetmiş dokuz daha ne yapar? yüz kırk dokuz. O zaman iki yüz on dörtten de, bu arada bu arkadaşımızın ismi de Aylin'de. iki yüz on dörtten de yüz kırk dokuz çıkarırsak aralarındaki mesafeyi bulmuş oluruz. on dörtten dokuz çıktı, beş kaldı, altmış beş metre deyip Adana'yı işaretleyebiliriz. Hadi bakalım. Devam ediyoruz beşinci soruyla. Evet, beşinci sorudayız. Şimdi Çorum'dan Rize'ye doğru yola çıkan bir araç haritada görünen mavi yolu saatte V eksi on kilometre hızla iki saatte, bakın iki saatte V kilo saat bak, kilometre hız belli, saat belli. Yani alınan yolu buluruz o zaman. Turuncu yolu da V artı beş kilometre saat hızla üç saatte alarak yolculuğu tamamlamış. Araç bu yolculuk esnasında beş yüz yetmiş kilometre yol aldığına göre çok basit. Hemen yapalım. Hızla zamanı çarpımı, yani iki ile V eksi onun çarpımı mavi yolu verir. üç ile V artı beşin çarpımı da turuncu yolu verir. Topladığımızda da beş yüz yetmişe eşitleyeceğiz. Buradan iki V eksi yirmi ve üç V artı on beş işlemlerini yaparım ve beş yüz yetmişe eşitlerim. Buradan beş V yapar. Eksi yirmi artı on beş eksi beş at bu tarafa artı beş beş yüz yetmiş beş. beş yüz yetmiş beşi beşe böldüğümüzde de yüz on dört bir ekle yüz on beş vardır. V'yi soruyor zaten. yüz on beş deyip diğer soruya geçebiliriz. Hadi bakalım.
Evet, altıncı sorudayız. Her zaman söylediğim e, taktiklerle yapılan sorulardan yol eşittir hız çarpı zaman. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Ne diyor? Yol sabit iken e, hız ve zaman ters orantılıdır. Doğru. Çünkü çarpılanlar her zaman ters orantılıdır arkadaşlarım. E, bunu şöyle bir örnekle de göstermek istiyorum. Mesela dört ile on ikinin çarpımı bakın kırk sekiz değil mi? dört ile on iki ne yapılmış? Çarpılmış. Mesela ben dördü on iki yaptığımda o zaman on ikiyi dört yapmalıyım ki yine kırk sekiz olsun. Bakın ters orantılı olduğunu buradan anlayabiliriz. Oran orantı e, testlerinde de bunları ayrıntılı olarak söylemiştim. E, ters orantılılar çarpılır, doğru orantılılar birbirlerine bölünür arkadaşlar. Yol sabit iken hızla zaman ters orantılıdır ifadesi elbette doğrudur. Hız sabit iken yol ile zaman doğru orantılıdır ifadesi doğru. Çünkü eşitliğin her iki tarafında yer alanlar doğru orantılıdır. Zaman sabit iken yol ve hız doğru orantılıdır ifadesi de yine doğrudur arkadaşlarım. Böylece Edirne'yi işaretleyebiliriz. Evet, yedinci soruyla devam edelim. Saatteki hızları yetmiş kilometre ve doksan bir kilometre olan iki araç bir A noktasından aynı anda aynı yöne doğru harekete başladıktan T süre sonra. Şimdi burada duralım. Hemen hikayemizi şöyle güzelce e, kağıda geçirelim. Şimdi A noktasından aynı anda aynı yöne hareket eden iki tane araç varmış arkadaşlar. Birisinin hızı yetmiş, birisinin hızı doksan bir kilometreymiş. Tamam. Diyor ki T süre sonra. Şimdi T süre sonra burada olduklarını varsayalım. Tabii ki ikisi burada olmaz değil mi? Birisi burada olur. Yavaş olan burada olur. Hızlı olan bu tarafta olur. Diyor ki yavaş olan araç aynı doğrultuda bulunan B noktasına, hızlı olan araç ise C noktasına ulaşıyor. Yani o zaman şöyle yapalım isterseniz. Ee, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Şuraya bir B noktası, buraya da bir C noktası yapalım. Bu arada yavaş olan, bakalım yavaş olan B noktası aynen. O zaman B'yi bu tarafa yazacağım, C'yi bu tarafa yazacağım. Tamam, güzel. Hızlı olan daha ileri gider çünkü. Niye daha ileri gider? Hemen X eşittir V çarpı T diyelim. E, aynı sürede hızla zaman doğru orantılıdır. Yani bu şu demek, daha hızlı giden daha çok yol alır. Yani bu atıyorum doksan bir. Bu arada şöyle de diyebiliriz. Hızla zaman doğru orantılı olduğu için hızları yol gibi alabiliriz. Yani buranın tamamını doksan bir x olarak alıyorsam burayı da yetmiş x olarak alabilirim arkadaşlar. Sonuçta doğru orantılı. doksan birden de yetmişi çıkarırsak burası da yirmi bir x olacaktır mesafe olarak. Tamam. Hızları yol olarak alabilirsiniz eğer doğru orantılı ise. Sonuçta aynı süre hız sabit. Böylece A B bölü B C isteniyor. Yani yetmiş bölü yirmi bir isteniyor. yediye böldüğümüzde on, yediye böldüğümüzde üç, on bölü üç deyip Ceyhan'ı işaretleyebiliriz. Devam ediyoruz.
sekizinci sorudayız. Ee, bir atıcının üç yüz yetmiş beş metre uzaklıktaki bir hedefe fırlattığı ok on saniyede hedefe ulaşıyormuş. Bakın üç yüz yetmiş beş metre uzaklıktaki bir. O zaman hızını hesaplayalım. üç yüz yetmiş beş yani otuz yedi buçuk metre bölü saniye şeklinde biz bunu hız yapabiliyoruz, hızını. Bu e, atıcının diyor aynı ortalama hızla fırlattığı bir ok dört yüz elli metre mesafedeki hedefe kaç saniyede ulaşır diyor. Bakın aynı hızla diyor. E, o zaman şöyle diyeceğiz. E, hız eşittir yol bölü e, zaman. Aynı hızla yani yine otuz yedi buçuk hızla gideceğiz. E, kaç saniye süreyi bilmiyorum. E, ben o zaman şöyle yapalım. Şunları bir yer değiştirelim. Yani yolu yani dört yüz elliyi otuz yedi buçuğa böleceğim ve böylece süreyi bulacağım arkadaşlar. Ee, bu ifade zaten dört bin beş yüzü aslında üç yüz yetmiş beşe bölmekle aynı şeydir. Onunla genişlettim, virgülden kurtardım. Ardından ne yapacağım? beşe bölelim. Yukarıyı beşe böldük mü dokuz yüz yapar. Aşağıyı beşe bölelim. otuz yedinin iki katı altmış, yetmiş dört, yetmiş beş yapar o zaman. Bakın pratik bir yol göstereyim size. Sonu beş olan sayıları beşe bölerken şunun iki katını alıp bir ekleyin. Her zaman olur. Eğer sonu sıfır olsaydı direkt iki katını alacaktık. otuz yedinin iki katı yetmiş dört, bir ekle yetmiş beş kere var. Ardından tekrar sadeleştirme işlemleri yapalım isterseniz. yirmi beşe de bölünebilir. Aynen öyle. yirmi beşe de bölebiliriz. Ya da önce üçe böleyim mesela. üç yüz bölü şu tarafa yazayım. üç yüz bölü yirmi beş. yirmi beşe bölelim yukarısı. Zaten dört tane yirmi beş yüz yapar. on iki yapıyor. Yani bu arkadaşımızın on iki saniyede ulaştığını söyleyebiliyoruz. Devam. dokuzuncu sorudayız. Ne diyor? Yürüyüş yapmak amacıyla saat sıfır dokuzda den çıkan Gamze sabit hızla yürüyerek aynı hizada bulunan market, eczane, pastanenin önünden sırasıyla dokuz on beş, dokuz yirmi beş ve dokuz kırk saatlerinde geçmiştir. Şimdi aynı hızla diyor. Bakın sabit hızla diyor. Buna dikkat ediyoruz. Hemen o şuraya bir özetleyelim. Şimdi buradan çıktı. E, sırasıyla diyor market, eczane, pastane. Market, eczane ve pastane. Markete ne kadar sürede? dokuz on beşte. Yani şurası on beş dakika sürüyormuş. Ee, burası on dakika sürüyormuş. Çünkü dokuz on beş, dokuz yirmi beş, dokuz kırk. Burası da on beş dakika sürüyor. Ee, gerçekçi yapalım biraz. Ee, e, o zaman ben şuradaki pastaneyi şuraya yapayım. Tamam. Şurası da on beş dakika olsun. Tamam. Burası eviydi değil mi? Neredeydi? E, aynen eviydi. Şuraya da ev diyelim. Güzelce özetledik.
Şimdi aynı hızla gidiyor. on beş dakika, on dakika, on beş. Şimdi bak hemen x eşittir v çarpı t diyorum. Tamam. Şimdi hız sabit. Hız sabit ise ne demiştik? Yol ile yol ile zaman doğru orantılıdır. Yani aslında şu cümleyi sarf edebiliriz. E, yolu zaman, zamanı yol alabiliriz. Yani burada on beş dakika diyor ya. on beş dakika diyorsak bakın on beşi ona bölelim. üç bölü iki yapar. Yani ben buraya mesela üç x, buraya iki x, buraya tekrar üç x uzunluğa sahip diyebilirim arkadaşlar. Ne dedik? Aynı. Ha bu arada ben on beş x, on x ve on beş x de diyebilirdim ha. Yani iki önceki soruda yaptığımı yapabilirdim. Ee, ama sadeleştirme isteği duydum. Bilmiyorum. Ee, yani daha sade olsun diye öyle yaptım ama isterseniz bakın buraya on beş x, buraya on x mesafe olarak buraya on beş x diyebilirim. Tamam? Çünkü yol ile zaman doğru orantılıdır. Şimdi okumaya devam edelim. Diyor ki Gamze pastaneye vardıktan sonra hiç durmadan geriye dönüp aynı yürüyüş temposuyla eve dönmüştür. Buna göre Gamze yürüyüş dönüşünde marketin önünden geçerken saat kaçı gösteriyordu diyor. Şimdi burada saat sıfır dokuz kırk. Doğru mu? sıfır dokuz kırk. Nasıl yazdım ya? <laughs> sıfır dokuz kırk yani burada saat dokuz kırk arkadaşlar ve geri döneceğiz ve markete kadar gideceğiz. Şimdi hemen orantı kuralım hadi. Ee, bu arada mesafe yirmi beş x. Ee, ne diyelim? on beş x'lik mesafeyi on beş dakikada alıyorsak on beş dakikada alıyorsak yirmi beş x'lik mesafe o zaman yirmi beş dakikada almalıyız. Yani dokuz kırka yirmi beş dakika ekleyeceğiz arkadaşlar. Yani dokuz altmış beş olacak. E dokuz altmış beş yazılmaz. on sıfır beş yazılır deyip Ceyhan'ı işaretleyeceğiz. Devam ediyoruz onuncu soruyla. M ve N noktalarından saatteki hızları seksen beş kilometre ve altmış kilometre olan iki araç aynı anda aynı yönde harekete başladıktan dört saat sonra hızlı olan araç yavaş olan araca yetişiyormuş. Güzel. Şimdi o zaman şöyle bir hayal edelim hadi yine. Şimdi burası M noktası olsun. Şurası N noktası olsun. Şimdi hızlı olan burada olsun. Yavaş olan burada olsun. Her ikisi aynı yöne gitsin. E, kaç saat sonra? dört saat sonra yetişiyormuş. Bakın yakalama mesafesini bulmak için ne yapıyorduk? Hatırlayın. Aynı yönde gidiyorlarsa hızlarını çıkarıyorduk. Hızları farkı ne kadar? yirmi beş kilometre bölü saat. Yakalama hızı ne kadar? dört. Çarptığımız zaman demek ki aralarındaki mesafe başlangıçta yüz kilometreymiş arkadaşlar. Ki e, o her yirmi beş kilometrede e, dikkat edin aralarındaki mesafe şöyle de yorumlayabilirsiniz. Bakın yüz kilometre ya.
He, aradaki hızları farkı saatte bir yirmi beş kilometre. Yani bir saat sonra yirmi beş kilometre bu yaklaşacak buna. iki saatte elli, üç saatte yetmiş beş, dört saatte yüz kilometre. Bakın böyle de sağlama yapabilirsiniz. Tamam. Ee, ama ne yapıyorduk? Hızları farkı çarpı yakalama süresi aralarındaki mesafeyi vermiş oluyordu. Şimdi diyor ki hızlı olan aracın hızı saatte beş kilometre az olsaydı. Şimdi saatte aynı yol, aynı yoldan gidiyoruz. Aralarındaki mesafe aynı olacak. Yine çiziyorum. M ve N diyorum. Yine aralarındaki mesafe yüz kilometre diyorum. Ee, beş kilometre az olsaydı, yani burası seksen olsaydı, e, o zaman kaç saat sonra yetişirdi diyor. Yine aynı mantık, seksenden altmışı çıkaracağım yirmi. Bu sefer yolu e, neye? Hız farkına, bağıl hıza böleceğim ki süre eşittir x bölü v'ydi hatırlarsanız. Kaç saat sonra yetişir? beş saat sonra yetişir. Mantıklı düşünelim. Aralarındaki hız farkı yirmi. Yani bir saat sonra yirmi kilometre yaklaşacak. iki saat sonra kırk, üç saat sonra altmış, beş saat sonra yüz kilometre yaklaşacak ve böylece öndekini yetişecek diyeceğiz ve cevabımızı da Bursa olarak işaretleyeceğiz. Evet arkadaşlar, on birinci soruyla devam edelim. E, ne diyor? Aşağıda kabinleri birden sekize kadar numaralandırılmış bir dönme dolap görseli verilmiştir. Dönme dolap sabit hızda saat yönünde dönmekte ve her dört saniyede bir kabin yer değiştirmektedir. Örneğin başlangıçtan dört saniye sonra en altta bulunan beş numaralı kabinin yerine dört numaralı kabin e, gelecektir diyor. Yani buradan buraya gelmesi dört saniyede bir, dört saniyede bir hop hop dönecek ve tur tamamlanacak arkadaşlar. Buna göre başlangıçta en altta beş numaralı kabin varken dönme dolap döndüğünde en altta bulunan kabinin numarası e, kaç olur diyor. Hemen yapalım. Şimdi öncelikle bir dakika döndüğünde diyor. Yani altmış saniye sonraki ifadeyi soruyor. Şimdi her dört saniyede bir birisi geçecek değil mi? dört saniyede bir birisi geçecek. O zaman ben gideyim altmışı arkadaşlar dörde böleyim. altmışı dörde böldüğümde bunu on beş kez yapması gerekiyor. Yani buradan mesela atıyorum ilk dört saniye sonra kim gelecek? dört gelecek. Öyle değil mi? İlk dört saniye sonra dört gelecek. Çünkü saat yönünde döndüğüne göre dört. Bir dört saniye sonra üç gelecek oraya. iki gelecek, bir gelecek. O şekilde düşüneceğiz arkadaşlar. Şimdi o zaman burada kaç tane şey var? sekiz tane var değil mi? sekiz tane de boşluk var. Yani sekiz her otuz iki saniyede her otuz iki saniyede o zaman sekiz kere dört otuz iki ya. Öyle de yapabilirdik. Öyle yapalım isterseniz. Her otuz iki saniyede her otuz iki saniyede beş yine en aşağıya gelir. Bir tur döner yani burası. otuz iki, bir otuz iki saniye daha geçse o zaman ne olmuş olur? otuz iki, otuz iki, aslında toplam altmış dört saniye gitseydik Bu arkadaşımız yine burada olurdu. Fakat altmış diyor. Yani burada olmasın, bu buraya gelmesin diyor. Ya bundan dört saniye daha geride. Yani beş aslında burada olsun istiyor. E beşin orada olması aslında altının aşağıda olması demektir. Böylece tam altmışıncı saniyede e, altmışıncı saniyede altı orada olur. altmış dördüncü saniyede hop B gelir, altının yerine geçer. Ama bize istediği altmışıncı saniye, yani birinci dakikadaki en aşağıda bulunan e, dolap e, isteniyordu. Kabin isteniyordu. Böylece Denizli'yi işaretleyebiliriz. Hadi bakalım devam ediyoruz. Aa, devam edemiyoruz. Burada sona ermiş arkadaşlar. Ee, videomuz burada sona ermiştir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.